Yani çok da uzun bir zaman değil ama bir süredir ilk yayınımız. Burada mı yapsak, Twitter'da mı yapsak acaba? Ya da durun, yayını Twitter'a alalım. Biraz bekleyelim. Sesimi alabiliyor musunuz arkadaşlar? Evet, yayında problem var galiba. Belki de yoktur bilmiyorum ama bir bekleyelim biraz. Ses var. Evet. Hoş bulduk arkadaşlar. Evet. O zaman yayına burada devam edelim arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Görüşmeli nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor hayat? Arkadaşlar bugün yayın açtım. Biliyorsunuz Kasım ayının sonunda 27 Kasım günü bir öngörüm var. Beklentim var yani. Tabii ki gerçekleşir gerçekleşmez orasının bir kesinliği yok. Sadece analizlerimiz arkadaşlar İsrail'in İran'ı 27 Kasım'da vuracağı yönünde. Şimdi ben size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Küresel çete dediğimiz yapının ana hedefi Türkiye. Zaten 3. Dünya Savaşı'nın eşiğindeyiz. Bunun eşiğinde olmamızla birlikte bu savaşa girmeden önce Amerika'nın Türkiye sınırına yerleşmesi gerekiyor. Artık buna hangi sebeple olursa olsun bir şekilde gelmesi gerekiyor. Bunun için de bir tiyatro sergiliyor arkadaşlar. Amerika'nın köpeği olan İsrail devleti Filistin'den başlayaraktan arkadaşlar işte Lübnan, Suriye derken İran'a kadar dadandı. Şimdi burada da arkadaşlar hep başta söylediğimiz bir şey vardı. İsrail ve İran aslında hiçbir zaman düşman olmadılar. Bir tiyatro sergiliyorlardı. Ve bu tiyatronun son sahnesi arkadaşlar. Yani filmin sonunda da İsrail İran'ın bir nükleer santralini vurarak orada oluşturmuş olduğu hasarla bir sıkıntı çıkarıp hem nükleer belasını insanlığın başına salıp hem de kendi aralarında bir kargaşa varmış gibi arkadaşlar Amerika'yı barış gücü olarak İran sınırına getirmek için bir çabası var. Şimdi arkadaşlar bu analizlerimiz de bu tarihin 27 Kasım olduğu yönünde ve burada Türkiye için planlanan ise terör örgütlerine destek vererekten Amerika arkadaşlar terör örgütlerine destek vererekten Türkiye'yi kıskaca almaya çalışıyor.
Zamanla bazı şeyleri de artık daha net göreceğiz. Yani bugün çıkan hastalıklar, ekonomik sıkıntılar vesaire, bunlar aslında hep birer oyunun parçası. Yani bunların dertleri arkadaşlar insanlıkla ve bu insanlığa yapacakları sıkıntılarda, arkadaşlar da karşılarında durabilecek tek millet olan Türk milletini düşürmek istiyorlar. Ama ruhsal sistem yasalarında arkadaşlar her zaman bir iyi olacaktır, her zaman bir de kötü olacaktır. Ve bu iyi kötü savaşı sürekli devam edecektir. Bu değişmez. Yani tamamen bir kötülük hakimiyet olamaz. Tamamen de bir iyilik hakimiyet olamaz. Sonsuza dek. Yani dünya bazen kötüler tarafından yönetilir, bazen de iyiler tarafından yönetilir. Şimdi dünyada arkadaşlar güç dengelerinin değişme zamanları vardır. Buna krallık diyebilirsiniz. Şimdi dünyayı yönetmeye bazen iyiler nasip olur, bazen de kötüler nasip olur. Şimdi bu taç değişim enerjilerinin olduğu zamanlarda da bu kadim sırları bilen derin yapılar bunun için savaşırlar arkadaşlar. Yani bugün karanlık yapıların savaşlarının ardında önümüzdeki yüzyılı ya da 1000 yılı kimin yöneteceğinin savaşı yaşanmaktadır. Yani bu savaş aslında bugün İsrail-Filistin savaşı değildir. Bu savaş bugün Türkiye-İsrail savaşı değildir arkadaşlar ya da Amerika savaşı değildir. Bu savaş önümüzdeki 4 yıl içinde kim gücü ele alırsa, yani kim daha güçlenirse, 2024 yılındayız. 2033'lü yıllarda, 2034'lü yıllarda kim arkadaşlar bu topraklarda hüküm sürebilirse işte onlar önümüzdeki yüzyılın efendileri olacaklar. Bunu geçmişte Gazi Mustafa Kemal Atatürk 100 yıllık bir süreyle durdurdu. Bunlar kadim sırlardır bu arada. Size şu şekilde aktarayım. Şimdi bu savaş bu zamanda yaşanır ama bir daha yaşanması için 100 yıl beklenmesi gerekir. Kısaca. Şimdi 100 yıl bekleyecek hangisinin vakti var arkadaşlar? Böyle bir zaman ve fırsat gelmiş. O zaman iyiler ve kötüler birbirine girip bu önümüzdeki yüzyılın kimin yöneteceğine karar verilecek. Bunun için de mücadele gerekiyor arkadaşlar. Ve bu kadim sırlara sahip olan derin yapılar da arkadaşlar perde arkasından bunun planlarını yaparlar. Bugün küresel çete dediğimiz yapı teknolojiyle, filmlerle, gıdalarla, gökyüzündeki kontrolleriyle arkadaşlar zaten insanlığı belli bir çerçevede yönetiyor. Ama geriye tek bir engel kalıyor arkadaşlar. O da Türk milleti. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Bütün dünyanın derdi biz miyiz yani? Tam olarak öyle arkadaşlar. Yani küresel çete derin yapının karşısında durabilecek tek millet Türk milleti. Ve Kadim yasalar gereği iyi ve kötü eşdeğer şekilde olmalı. Yani Türk milletini yok edemezler. Gök soylu oldukları için. Bu düzenin içinde sistemin devam edebilmesi için Türkler olmaya devam edecek. Bu yüzden de arkadaşlar önümüzdeki yüzyılı sürdürebilmek için arkadaşlar, önümüzdeki yüzyılı sürdürebilmek için Türk milletine saldıracaklar. Bugün doğuda, yani Kuzey Irak tarafında kurmayı planladıkları bir Kürt devletini arkadaşlar, yani kendilerince bir Kürt devleti kurup bunu da sonrasında Büyük İsrail devletine devredip İsrail oğullarının bu topraklardaki hükmünü sağlamaya çalışıyorlar. Şimdi az çok tarihi bilgilere sahip olan insanlar da bu bilgilerin gerçekleşmeyeceğini bilirler. Türk milletinin bu zorlu süreçlerden de çıkacağını bilirler arkadaşlar. Şimdi hayatı ne kadar boş vermiş olursanız olun, su uyur, düşman uyumaz. Sen istediğin kadar gözünü kapat görmüyorum de, sen istediğin kadar ben bunları duymuyorum de, mutlaka karşına bunlar çıkacak. Bugün bunlar bu şekilde olacak arkadaşlar. Peki önümüzdeki hafta değil de ertesi hafta çarşamba gününe denk gelen günde İsrail ile İran birbirine girecek mi? Bu olacak mı arkadaşlar? Tabii ki arkadaşlar bizler kahin değiliz. Bunları çeşitli hesaplamalarla düşman diye adlandırdığımız karanlık yapının planlarını az çok çözebilmekle elde ettiğimiz bilgiler. Kanımca arkadaşlar bu 27 Kasım tarihinde gerçekleşecek. İran'da, İsfahan'da arkadaşlar bazı nükleer tesisleri vuracaklarını düşünüyorum. Ve bu tesislerden çıkan zehirli gazlar artık her neyse havaya karışıp Türkiye'ye sıkıntı yaratacağını düşünüyorum. Ve nükleerin içinde de sıkıntıların olacağını düşünüyorum. Bunları da ilerleyen süreçlerde açıklarım arkadaşlar. Tabii ki dediğim gibi garantisi yok. Ama bugün olmazsa arkadaşlar yakın bir süreçte mutlaka olacak. Yani bu planı gerçekleştirmek zorundalar. Bunu yapmak zorundalar ki arkadaşlar bir sonraki adıma geçebilirler. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. İyi akşamlar.